Günaydın değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Anneannenizi sorarsanız ben çok iyiyim. Evet, bugün hava kapalı, yağmurlu sanırım, güneş yok. O yüzden mutfak biraz karanlık, ışıkları açtım ama fazla fayda etmedi. Kendi evimde ek olarak ışık kullanıyorum biliyorsunuz. Burada da ek olarak ışık, şey yok. Şöyle prize takmalı ampul yok. O yüzden bu kadar idare edelim. Evet değerli takipçilerim, ben yarın evime döneceğim. Bugün pazartesi. Şimdi ne yapıyorum? Ben bugün çocuklara, torunlarıma tavuk dünyası yapacağım. Makarnamı haşladım. Mantarımı koydum. Bu aşamaları çekmedim tabii ki. Biliyorsunuz tavuk dünyasının aşamaları çok uzun. Ee, uzun aşamaları var. Şu cepheden sizlere alayım. Böyle alayım. Mutfak güzelce görünsün. Şimdi makarnayı süzeyim. O aradan çıksın dedim. Süzeyim de. Süzelim bunu bakalım da. Bugün okullar açıldı. Bütün öğrenci, öğrencilerimize e, başarılar diliyorum. İnşallah başarılı bir yıl olur bu yıl. Çocuklarımız e, derslerinde başarılı olurlar. Yaz tatili bitti haliyle biliyorsunuz. Bayağı bir zaman oldu. Üç aydır çocuklarımız evdeler. Tam üç aydır evdeler. Bugün gittiler. Hepsi kitabını, defterini hazırladılar. Her şeyi çocuklar hemen şeye gitti bugün. Benimkiler de gitti. Gitmeden bir tavuk dünyası yapayım onlara. Şimdi, şimdi, şimdi. Şöyle koyayım. Tavuk dünyasına üzerinden hakiki zeytinyağı koyacağım. Çok koymayacağım çünkü mantarına da girecek. Tavuk da yağlı biliyorsunuz. Kim arıyor beni? Ne yapıyor?